Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gençlerbirliği ve Beşiktaş maçındayız. İki takıma da başarılar diliyorum. Gençler Birliği'nin evinde oynanacak. İşte Gençler Birliği'nin üç harika adamı ve Beşiktaş'ın üç harika adamı. üçe üç oynanacak. Bakalım neler olacak. Hemen maç başladı. Erdem. Sessegnon. Şimdi Fabricio. Tekrardan Sessegnon. Fabricio.
慎重な組み立て。
Erdem. Erdem vurdu. Evet. Bir vuruş. Topa git. Top kaleye geçmedi. Sessegnon şimdi. Fabricio. Fabricio. Bir pas Sessegnon. Erdem. Erdem. Erdem vurdu. bir sıfır oldu. Gençlerbirliği evinde bir sıfır öne geçti.
よし、キックオフからリスタートだ。
Evet, bir sıfır. Bir dakika geçti. Evet. Sessegnon şimdi. Bir vuruş tekrardan Vida. Diaby. Enkudu. Enkudu tekrardan geriye doğru Vida. Diaby. Enkudu, Diaby, Vida, Diaby, Vida tekrardan Enkudu, Diaby. üç isim saya saya bir faulde bitti. Enkudu bir vuruş. Oyunculardan bir tanesi tuttu. Evet, şu an boş kaleye, Allah belanı vermesin. Öyle topun vurulur derken bir gol Beşiktaş'tan geliyor. Enkudu. Enkudu.
さて、キックオフからリスタートだ。
Fabricio. Tekrardan bir gol. Enkudu attı sanırım. Bir saniye şu.
キックオ フから試合再開だ。
Heh, tamam. Evet, şimdi iki bir.
うまい タックルだ。
Boş kale, evet.
決まった。
üç bir oldu.
さあ、試合再開のキックオフ。
Diaby attı golü. üç bir yaptı. Son bir dakika e, ilk yarının bittiğine.
とにかく点が欲しい。
N'Koudou, Diaby, Vida.
まずはいってん返したい。ハーフタイムまであとろくじゅうびょう。
Vida içeri doğru N'Koudou ve tekrardan Vida. dört bir oldu.
いち。
bir sıfırdan dört bir yaptı. Ee, Beşiktaş. Evet, Vida, N'Koudou ve tekrardan Vida. Damagoş Vida.
試合再開だ。スコアはよんいち。
Şimdi Fabricio,
慎重な組み立て。
Erdem, Vida, Diaby, N'Koudou, Vida, N'Koudou, Vida tekrardan,
ハーフタイムまでは残りさんじゅうびょうだ。
Fabricio, Sessegnon, Diaby, Erdem, Sessegnon, Erdem, Fabricio. Ee, Sessegnon muydu? Tam göremedim. on numaralı formasıyla dört iki yaptı. Muhtemelen Sessegnon'du. Ee, oyuncu da şöyle topu tutmaya çalıştı. Sessegnon dört iki yaptı.
キックオフから試合再開だ。ご、よん、さん、に、
N'Koudou
前半終了。
ve ilk yarı bitiyor.
盛大な拍手を送ろ
dört iki.
う。よし、キックオフからリスタートだ。
Vida, N'Koudou. Şöyle biraz geriye doğru. Tamam. Vida. Diaby, tekrardan Vida. Diaby vuruyor.
いいね、ナイスブロッ
Bir voley ve beş iki oluyor. Beşiktaş beş, Gençlerbirliği iki.
ク。さて、ゲームはキックオフから再開だ。
Diaby, Erdem, Fabricio, Erdem, Sessegnon, Erdem. Tekrardan Sessegnon, gol olmadı.
焦らずボールを回す鮮やかなシュートブロック。
Diaby, Vida, Vida'ya doğru tekrardan Erdem. İkinci yarıdayız ve bir dakikası gitti. Sessegnon, Erdem, Diaby.
いいタックルだ。
Vida, N'Koudou. Tekrardan Vida. Diaby, Vida. Vida vuruyor. Futbolculardan bir tanesi tuttu. Tam göremedim. Sessegnon tuttu. Fabricio. Sessegnon değil. Evet, Sessegnon. Fabricio. Tekrardan Fabricio. Yere düştü. Faul. Fabricio. beş üç oldu. Fabricio attı.
さて、キックオフからリスタートだ。
Vida.
うまいタックルだ。東京会場のみんな、
Vida. Bir vuruş.
ところでブロックした。
Fabricio. Sessegnon vurdu. Bir tane daha vuruş. Diaby kendi kalesine doğru atıldı. N'Koudou. Vida. N'Koudou. Vida tekrardan bir vuruş diye bir tane altı üç oldu. Gençlerbirliği evinde şu an beş üç, ay altı üç yeniliyor. Mükemmel bir takla attı. Diaby.
キックオフから試合再開だ。
Fabricio. Sessegnon. Erdem. Gol atıyor. altı dört yaptı. Bir o atıyor, bir de Beşiktaş atıyor şu an.
さあ試合に戻ろう。
N'Koudou. Diaby, Vida, N'Koudou, tekrardan Vida. Diaby, Vida, N'Koudou, Erdem.
試合も決まるか。
Fabricio. Erdem. Tekrardan Fabricio. Şimdi orada Vida. Vida topu vermedi. N'Koudou.
きゅう、はち、なな、ろく、ご、よん、さん、に、いち。試合終了。
Vida da bitiyor top. Ve yedi dört, altı dört.